Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Roblox videosuyla ve oyunuyla karşınızdayım. Evet, bugün ne yapacağız diye soracak olursanız bir araba alıp bir yerden zıplayacağız. Yerimiz burası, görüyorsunuz. Bir araba alacağız ve buradan en uzağa gitmeye çalışacağız. Ve upgrade'lerimiz de var tabii ki <laughs> her zaman gibi böyle bir oyunda, simülasyon oyunu. Bu tarz simülasyon oyunları için abone olup like atmayı unutmayın. 506 aboneyiz şu anda. Hepinize çok teşekkür ederim. Hadi bakalım başlayalım. Hemen drive'a gidiyoruz. Bakın şimdi click dedim. En iyisinde basamadım ama yine güzel bastım. Hop bak, high skorumuz orasıymış ve bayağı geçtik. Bu arada oyun yüklenmedi ve aa, gözüm gözüm gözüm. Dostlar, oyun yüklenmediği için yerler bug'lı gözüküyor bakın. Of, çok kötü. O zaman şurada artı bir rampa şeyini alıyoruz. Yani rampa şeyimizi arttırıyoruz. Yüksekliğimizi arttırıyoruz ve şu anda birazcık daha yüksekteyiz. Bakalım bu videoda bayağı bir ilerlemeye çalışacağım ve isterseniz ikinci bölümde çekebilirim tabii ki. O zaman biraz oyun yüklenene kadar da birazcık da şey yapalım ya. Sürüş yapalım. Hop bum. Bayağı iyi bir yerde yaptım. Impressive, harika. Gidiyoruz. Bakalım. Oo, high skorumuzu geçtik dostlar. Evet, çok iyi. 3000 3 3365'e geldik. Çok iyi. Şimdi abi ben oyun yüklenmesi için şöyle bir taktik kullansam nasıl olur? Grafik seviyesini azaltacağım. Bakın izleyin. Grafik kalitesini full azalttım. Merak etmeyin. Bu videoda grafik kalitesini böyle yapmak istemiyordum ama deneyeceğim bakalım. Belki birazcık daha şey olur. Olmadı ama neyse, tamam. Hadi. Şimdi o zaman buradan bir tane daha upgrade yapalım. Level 1 oldu. Çok iyi. Şimdi buradan gidelim. Yine drive'a tıklayacağım. Hop boom. Çok güzel. Her zaman gibi harika diyor. Eyvallah oyun. Hop uf. Çok iyi bir yere geldik. 4000'e geldik bu sefer. Ve bir şey diyeyim mi? Bu kadar hızlı gelişeceğimizi ben anlamam. Bir şey bilmiyordum. Şöyle basalım abi buna. Bir de şuna basalım. Hop hop. Rampa 2'ye de bastık. Hayır diyorum. O oyun çok kolay gibi lan. Çok hani ön yargılı gibi şeye yaklaşmıyor ama. Yani kolay gibi. Perfect diyor. Harika. 1,5 kat daha şey. Ve <laughs> oha, çok iyi gittik bu arada. Bir şey diyeyim mi? 7149 şey metre mi kilometre mi diyeyim artık. O kadar gittik. Metre diyeyim. O kadar fazla kilometre yoktur. <laughs> Ama abi neden bu oyun böyle oldu ya? Of of abi çok kötü. Yani bilmiyorum, anlamadım. Neyse şuradan bir şeyimiz gelsin. Kaç para verdi? Oo, çok iyi. Bir sürü para verdi arkadaşlar. Oha, 40 bin paramız var. O zaman hemen basalım abi ya. Direkt basalım. Bastık abi. Şu an 10 bin paramız var. Tüm parayı yani basamıyoruz. Tamam, o kadar değil. Drive dedik. Bak arabamız yüklendi. Her zaman gibi harika diyor. Gidiyoruz. Klik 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 klik. Aa, klikler çıktı. Oha. Ben onu görmemiştim. Oho. Dostlar çok iyi gittik. 18 bin şey metreye gittik. Çok iyi. 18 metre 18 kilometreye denk geliyordu galiba. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Bu arada ben artık şu grafikleri bir tık yükseltmek istiyorum. Çünkü videonun böyle kalitesiz olmasını istemiyorum dostlar. Hop evet tamam. Yani daha ne yapayım siz için ya.
Oğlum neden böyle gözüküyor bu arada? Aşağısı gözükmüyor. Bir sıkıntı var. <laughs> Abi anlamadım. Neyse sıkıntı yok. 21K paramız var bu arada. Ne yapalım? Şimdi şaşırdım. Oradan bir şey yetemiyor. Bir üçüncü rampayı alalım. Şuradan yine 5K'yı alalım. Sonra yine paraya basalım abi. Sonra tam çok az paramız var lan. Çok az para şeydi. İsmi nedir? Konuşamıyorum bak. Gördüğünüz gibi her zaman gibi konuşamıyorum. Şey olmamıştı. Olmamıştı. Anladınız siz yani. Çok Türkçem yoktur. <laughs> Türkçem bile 80 yani. O kadar iyi değil. E tabi illa kötü alanınız var. Neyse. 27K geldi. Oha. <laughs> 33K oldu. Şuradan arabayı yükseltmek yerine bence rampa almak daha mantıklı. Neden? Çünkü daha yüksekten ve daha şeyden gidebiliyoruz. Ben full şeye basayım parayı. Tamam. Çok iyi. Şimdi bir daha bir sürüş yapacağım. Hop. Of, perfect. 1,5 kat şey. Hadi bakayım, nitro şey gelirse çok iyi olur bu arada şimdi. Ve geldi mi? Geldi mi? Gelmedi. Ah be. Robux geldi. <laughs> Hadi bakayım. Bu bir şey diyeyim mi? Çok iyi gittik bu sefer. Harbi diyorum 43 kilometre gittik yani. 43 bin metre 43 kilometreye denk geliyor. Tamam, hatırladım. Ya bu oyun neden böyle oldu ya? İnternette bir sıkıntı var galiba bugün. Dışarıda birazcık fırtına gibi, yağmur var tipi var. Ondan büyük ihtimalle. Neyse sıkıntı yok. 41K diyor. 41K'yı alalım. Tamam, 3.5K paramız kaldı ama tabii bir şey alamıyoruz. <laughs> Hemen gidip drive'a tıklayalım. Ya ben bu arabanın skinini değiştirmek istiyorum. <clears throat> Allah konuşamadım. Skinini değiştirmek istiyorum dostlar. Neden yapamıyorum anlamadım. Of çok iyi gidiyoruz bu arada. Çok iyi gideceğiz. Çok iyi gideceğiz, ondan hemfikirim. Oo, 55 kilometre gittik. Ve bir başarımla kazandık zaten buradan gördüğünüz gibi. 54K aldık. Yuh. <laughs> Ve çok ucuz ya şu anda rampa almak. Vallahi bilmiyorum. 14 tamam, bu kadar yeter. Şimdi ben birazcık şeye bakacağım. İlk katmanı var. Burada hiçbir şey gözükmüyor ki anasını satayım. Üf, abi ya. İlla çık girim yaptıracaksınız. Neyse ben bir çık gir yapayım o zaman arkadaşlar. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Evet. Geldik. <laughs> Nasıl bir geçişti? Bence berbat bir geçişti bu arada. Gördüğünüz gibi rampa uzunluğumuz bu. Ve evet çok değişik bir yerdeymişiz. <laughs> Onu fark ettim ben. Şimdi şöyle yapacağız. Şuradan gidip bir çark var mı? Ben bir kekoyum ya. <laughs> Gittim yanlışlıkla şey yaptım. 8 dakikamız varmış dostlar. Tamam, sıkıntı yok. 7 dakikamız var. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Yine şuradan gidip sür diyelim. Hop boom. Evet. En yüksek grafiklerde yapıyoruz. Çok iyi gidiyoruz bak. Rampadan şu anda gidiyoruz dostlar. Rampanın amacı bu. Yani size göstereyim. Yanlış anlamayın ve bayağı hızlı gidiyoruz lan şu anda. Oho. Abi nitroya bastık gidiyoruz valla. Of evet geçtik. 81 bin kilometre diyorum. 81 bin metre gitmişiz. Çok iyi. 83 bin para geldi ve şurada 45 bine bir şey var abi. 48K diyor. Bir şey alamıyormuşuz. Alamıyormuşuz dostlar. Tamam, sıkıntı yok. Hadi şuradan rampa uzunluğunu yine arttıracağım. Rampa 50 diyor. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bas ya da neyse hadi kalsın bu. Abi ben dur bir dakika, halka açık diyor. Herkes gelebilir diyor da. Ya bir şey diyeceğim. Ama ya abi.
Burada kim bu ya? Bu iki eleman kim ya? <laughs> İki eleman full oynamış oyunu. Bir şey değil mi? Araba ben neden dışını değiştiremiyorum ya? Sadece bu arabam var. Neyse. Belki ooo çok iyi bastım bu arada. Aa, tıkla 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 diyor. Tıkla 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 tıkla. <laughs> Koşamıyorum. Çok iyi, bayağı tıkladım abi. Ve bir şey değil mi? Çok fena. Çok fena olacak. Çok fena olacak. Çok fena olacak. Bir şey geçtim. Hadi 100 bine geldim. Oha, 98 kilometre geldik. <laughs> Seviye atlamışız be. Helal olsun bize. 146 bin. Şuradan ben bir seviye 7'ye geçeyim artık. 200. Yani bu ne ama? Anlamıyorum ki ben. Ya abi neyse. Tamam. Bir şey demeyeceğim. Hadi 22K'ya da bunu yükselttim. Gideriz. Hadi. Evet. Güzel. Neredeyse mükemmel. Hop tıkla tıkla. Oo, yine noslar geldi. Nitrolar geldi yani. Nos dediğime bakmayın. Nitro. Hop çok iyi gittim bu ara ben. Yani belki geçemeyiz high skorumuzu ama güzel para kazanacağız buradan. Eminim. Oo yok yok geçtik. 130. Oha, tek seferde 40 kilometre ileriye gittik. Abi. <laughs> Beni çok şaşırttı bu arada. Bu kadar şey olmasını beklemiyordum ben. 28K, 29K. Aa, var ya şu anda bunlar çerez parası benim için ha. Yani şey. Tamam. Çok abartmaya gerek yok. Şimdi şuradan gidelim dostlar. Bu bölümde bayağı ilerledik bu arada biz ya. Neredeyse mükemmel yine. Bakayım nitro gelecek mi? Aa, gelmedi bu sefer, yok. Yok. Bu sefer belki geçemeyebiliriz. Çünkü nitro yok. Ne kötü bastım, hadi bakalım. Bu arada dostlar bu da son elimiz olsun. Bayağı iyi gittik. Bu videoda bayağı bir iyi ilerledik. Seviye 10'dayız. Eğer bu videonun devamını isterseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve çok güzel bir şekilde geçtik. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize hoşça kalın ve bay bay.